Merhaba arkadaşlar, Kocaman Oto Grup kanalına hoş geldiniz. Bugün size BMW X3 polen filtresi nerede onu göstereceğim. Polen filtresi arkadaşlar bu X3'lerde motor kaputunun altında. Şöyle şurada 1, şurada 2 ve şurada 3. Kapağı açtınız mı? Polen filtresi içerisinde gördüğünüz gibi şu şekilde. Hava filtresi de şurada oluyor normalde. Ayrıca araçlarınız hakkında tüm sorun ve şikayetleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz size daha fazla yardımcı olabiliriz. Bunun için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir.